Merhabalar, Kadının Kalbine hoşgeldiniz. Bugün size çorbalara, sulu yemeklere hem lezzet hem de sevdiklerinize şifa kaynağı olacak kemik suyu hazırlıyoruz. Bu tarifin pişme süresi uzun olsa da piştikten sonra pek çok yemeğinize girecek ve lezzeti artıracak. İlikli 3 kiloyu aşkın büyükbaş hayvan kemiğini akan suyun altında güzelce yıkıyoruz. Biz bu tarifi 8 ve 5 litrelik iki tencere kullanarak hazırladık. Her iki tencereyi de ağzına kadar su ile dolduruyoruz. 1 yemek kaşığı rendelenmiş zencefil ve 5-6 yemek kaşığı doğal elma sirkesi ilave ediyoruz. Elma sirkesinin önemi kemikteki kalsiyumun açığa çıkmasını sağlıyor. Diğer tencereye de ölçüyü biraz daha düşürerek aynı malzemeleri ilave ediyoruz. Kaynamasını bekleyip kaynadıktan sonra da ocağın altını en kısığa getiriyoruz. İlk oluşan köpükleri mutlaka alıyoruz. 6 saat kadar kaynadıktan sonra görüyorsunuz suyu oldukça azalmış. Şimdi kemikleri alıyoruz. Tencerede kalan suyunu da süzgeçten geçirerek tortularından arındırıyoruz. Kemik suyu ılıdıktan sonra buzdolabına kaldırıp bir gece bekletebiliriz. Bakın yağ kısmı üste çıkmış ve donarak tabaka oluşturmuş. Bu şekilde kenarlarından ayırarak tabakayı kolayca alabiliriz. Kalan pelteyi ısıtma tenceremize alıyoruz. Ancak dibine çökmüş olan tortuları almamaya dikkat edelim. Böylece berrak bir kemik suyu elde etmiş oluyoruz. Kemik suyumuzu çok fazla ısıtmamıza gerek yok. Biraz ısıtıp sıvı kıvama getirmemiz yeterli. Buz poşetinin ağız kısmına bir huni geçirerek kemik suyunu doldurmaya başlıyoruz. Poşet dolduktan sonra ağız kısmını bağlayıp buzdolabının derin dondurucu bölümüne kaldırıyoruz. Evet, nacizane tavsiyemiz kemik suyunu buzluğunuzdan hiçbir zaman eksik etmeyin ve bu şifa kaynağını yapacağınız birçok yemekte kullanın. Afiyet şifa olsun. Yeni lezzetlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.